Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbim Zülcelal Hazretleri buralardan kaymaktan caymaktan cümlemizi muhafaza eylesin. Buraya uzaktan yakından teşrif eden kardeşlerimizin gönüllerinde ne gibi hayırları, muratları, istekleri, arzuları varsa Allah'ım tez zamanda kendilerine nasip eylesin, kendilerine istediklerini versin Allah. Buraya gelme niyetimiz öncelikle Allah rızası için. Oturandan katılana, sohbet edenden dinleyene. Hepimizin niyeti Allah rızası için buradayız. Bu akşam ne duyacağız? Ve duyduğumuzla amel edebilecek miyiz? Ve amel etmeyi kendimize şart koşacak mıyız? En önemli husus bunlardır. Buraya geldik. Bir ayet okuyup bir hadis okuyacağız. Bunları hiç duymamış gibi dinler, amel edersek kazanç bizedir. İmam-ı Azam Efendimiz, İmam-ı Azam o künyeyi alabilmek için her defasında duyduğunu hiç duymamış gibi amel ettiği için İmam-ı Azam künyesini almıştır. Düşünün, bir insan 1000 defa aynı şeyi duyuyor. Allah yolunda bir ayet, bir hadis 1000 defa duymuş. Her seferinde duyuyor. Aa, yine bu ayet mi okunuyor, yine bu hadis mi okunuyor diyenler kaybetti. Allah muhafaza, öyle bir şey denmez de insanoğludur, nefsine yenilir denir. Ya yine bu sözcük mü söylendi, yine bu mu söylendi diyen yenildi. Ama İmam-ı Azam Efendimiz 1000 kere de duysa 1001. de hiç duymamış gibi amel ediyor. Onun için büyük insanlar böyle büyük olunuyor. Biz de burada okuyacaklarımızı hiç duymadık. Hiç duymamış gibi, duysak bile hiç duymamış gibi eğer dinlersek, bununla bu şekilde amel edersek kazanan bizler olacağız. Faydalı bilgi hakkında bir ayet, bir hadis okuyacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Ve kezalike enzelnâhu hukmen arabiyya ve le in ittaba'te ehvâehum ba'demâ câeke minel ilmi mâ leke minallâhi min veliyyin ve lâ vâq. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem: İzâ mâtel insânu inqada'a ameluhu illâ min selâs, min sadakatin câriye, ev ilmin yuntefa'u bih, ev veledin salihin yed'û leh. Sadaka Resulullah ve neteka Habibullah.
Kıymetli Müslümanlar, sizler de biliyorsunuz ki hayat denilen şey aslında bir dereden kanala boşanan su gibidir benim tarifimce. Bir dereden, bir okyanustan, bir denizden veya bir taş arasından şiddetlice gelen su, ömür boyu da desen ona, o akmaya devam edecektir. Hızlıca akacaktır, durmayacaktır. Gidebildiği yere kadar gidecek, hem de kısa zamanda gidecek, bunu anlamayacaktır. İşte ömür de böyledir. İnsanoğlu doğar, o su gibidir. Hızlıca akar. Çocukluk, gençlik, değil mi? Çocukluk, gençlik, orta yaş ve ondan sonra yaşlılık Mevla nasip ederse ondan sonra kabre giriyor. İşte bu şekilde su gibi hayatı, misal verdiğimiz gibi su gibi hayatı hızlıca hızlıca akacak hayatı, hızlıca akıp gidecek. Kıymetli Müslümanlar, işte hızlıca gidip akan bu hayatta bizler şuna iman edip, şuna inanıp bu şekilde hayat yaşamamız lazım. Neye inanacağız? Neye bu şekilde inanıp da hayat yaşayacağız? Allah'ımıza canı gönülden inanıp bağlanacağız. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme tabi olacağız. Çünkü Allahu Teala Zülcelal Hazretleri eğer beni seviyorsanız peygamberimi, yani ona tabi olun. Yani şöyle söylüyoruz, peygamberimi sevin ki Allah sizi sevsin, Allah size değer versin. Demek ki yol Resulullah'tan geçiyor. Rabbimizi iyi tanımak, iyi bilmek, ona iyi bir şekilde iman etmek, bunun yolları Resulullah'tan geçiyor. Dersimiz neydi? Faydalı bilgi. Şimdi faydalı bilgiler vermemiz gerekiyor. Estaizu billah. Kul in kuntum tuhibbunallah. Allahu ila ahil ayet. Sadakallahu lazim. Allahu Teala diyor ki eğer Allah'ı sevdiğinizi iddia ediyorsanız, yani böyle bir iddianız varsa, eğer Allah'ı seviyorsanız, hocam ben Mevla'yı seviyorum, namazımı kılıyorum, orucumu tutuyorum, gücüm yeterse zekatımı veriyorum, ondan sonra namazlarımı kılıyorum, abdesti geziyorum, Kur'an'ımı okuyorum, Rabbimi seviyorum diyorsanız, Rabbimiz diyor ki Resulüme tabi olun ki Allah sizi sevsin, size değer versin. Demek ki insan önce peygamberin sevgisini kalbine nakşedecek, ondan sonra Rabbini iyi bir şekilde tanıyacak.
Önce peygamberini bir tanıyacak, bilecek. Çünkü Allahu Teala yolun oradan geçtiğini ayetle bize söylüyor. Hani iddia ediyorsanız, seviyorsanız Allah, peygambere uyun. Onu da sevin ki Allah Zülcelal Hazretleri sizi sevsin, size değer versin. Günahlarınızı affetsin Allah. Günahlarınızı bağışlasın Allah. Ama yol nereden geçiyor? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i iyi tanıyıp iyi bilmek. Yani yol şurada. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Ne diyoruz? Ben şahitlik ederim ki Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. Ben yine şehadet ederim, şahitlik ederim, inanırım ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Rabbimizin kulu ve peygamberidir. Yol buradan geçiyor işte. Ne oldu? Bir insan Müslüman olmak istese dahi Rabbimizin ismi Celili Şerifinde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de yanında bulunuyor. Demek ki peygambersiz bir hayat, yani Hazreti Muhammed Mustafa'sız bir din, bir Kur'an-ı Kerim anlama, bir hadis anlama hiçbir şey değildir. Önce insan peygamberini tanıyacak, ondan sonra Rabbine giden yollar zaten kolaylaşacak. Onun için biz gençler olarak, bak siz burada bir sürü gençsiniz. Size şu an faydalı bilgiler, bunlar faydalı bilgiler. Bu bilgileri insan bilmesi lazım. Çünkü insan kafasına estiği gibi, aklına düştüğü gibi inanır, hayat yaşar. Bu da ona çok büyük hüsranlar, çok büyük acılar verir insana. Niye? Mutluluğu bulamaz insan. Mutluluğun formülü Kur'an'dadır. Ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle beraberdir mutluluk. Çünkü insan peygamberin metodunu hayatına yansıttığı zaman Allah Zülcelal Hazretlerini daha iyi tanıyor. Ya diyor ki bir adam iş öğrenecek, şimdi işi yapmaya çalışıyor, beceremiyor. Oradan bir usta geliyor, gösteriyor. Ulan bu iş bu kadar kolay mıydı diyor adam. Demek ki bir insan peygamberini iyi tanısa Rabbine ibadet etmeyi daha iyi bilecek. Ne demişti ayette? Böylece biz onu, yani Kur'an'ı Arapça bir hüküm olarak indirdik. Kur'an'ı Arapça bir kitap olarak indirdik. Sana gelen bu ilimden sonra, sana gelen bu Kur'an-ı Kerim'den sonra eğer sen onların, Yahudiler, Hristiyanlar, Allah'a iman etmeyenler, onların heva ve heveslerine uyarsan Allah tarafından senin için ne bir dost vardır ne de bir koruyucu. Bak Rabbimiz Efendimiz'e buyurdu, söyledi.
Dedi ki biz bu Kur'an'ı Arapça indirdik. Sana gelen bu ilimden sonra, sana gelen bu Kur'an-ı Kerim'den sonra sen artık, yani topluma şimdi sesleniyoruz, söylüyoruz. Bize gelen bu Kur'an'dan sonra, inen bu kadar ayetten sonra, Allah'ın lisanını Arapça olarak indirdiği bu hükümden sonra insan artık heva ve hevesine uyarsa ne Allah tarafından ona ne bir dost gelecek gel seni bir kurtarayım ne de bir koruyucusu olacak. Niye? Çünkü Allahu Teala bu ilimi indirdi. Okunmasını, ezberlenmesini kolay kıldı ve dedi ki buna inanın, iman edin, içindeki hükümlerle amel edin. Ama insan Kur'an-ı Kerim indi. Lisanı Arapçadır. Hüküm olarak bu indi. Bize geldi bu ilim. Bize ne zorluklarla geldi. Bak şimdi bize geldi kelimesi mesela ne kadar kolay telaffuz ettik. Bu Kur'an-ı Kerim bize geldi. Ama Hacı abi nasıl geldi? Ya hocam ben bir yolculuk yaptım. Kışın bir yola çıktım. Çıktım Erzurum'dan İstanbul'a geleceğim. Aman aman ne fırtınalar ne karlar. Lastik mi değişmedik, onu mu yapmadık, yolda mı kalmadık? Neler neler geçirdik de biz bu İstanbul'a geldik. Bak Erzurum'dan kalktık İstanbul'a geldik. Normal. Ama içindeki detaylar yolda kalmış, başına işler gelmiş, işte lastiğini değiştirecek bulamamış, bir ton sıkıntı. Şimdi bu Kur'an bize geldi. Bu zamana kadar geldi diyoruz ya, ne kadar kolay. Bize Kur'an-ı Kerim bu zamana kadar geldi. Ama nasıl geldi? Nice canlar bu yolda şehit oldular. Kendilerinden geçtiler. Dinini satmadılar. Değil mi? Peygamber Efendimizin tarifiyle bir ele ayı bir ele güneşi verseniz Allah'ın bana vermiş olduğu bu davadan ben vazgeçmem diyen yiğitlerle, baba yiğitlerle, ashab-ı kiramla, sahabeyle, tabiinle, esba-ı tabiinle, ulemayla, sülakayla, evliyayla, salih kimselerle, şehitlerle, inananlarla, taviz vermeyen insanlarla bu din bize kadar geldi. Ama benim gibi adam olsa ya bu ayette olsa ne olur, olmasa da ne olur, şu Kur'an'ı muhafaza etsek de ne olur, etmesek de ne olur diyen bir sürü insanlar vardı. Kitapları kaldırmak istediler. Allahu Teala Kur'an'ı o kadar kolay kıldı ki aramızda da hafızlar var. Allahu Teala onların beynine bu hafızlığı soktu. Değil mi? Ali Haydar Efendi Kaddesallahu sirrahu, Efendi Hazretlerimizin şeyhi, dört mezhep müftüsü, padişahların huzur hocası olan Ali Haydar Efendi şu Kur'an-ı Kerim'i ortadan kaldırsalar ortadan, bu Ali Haydar, yani o Kur'an-ı Kerim'in harekeleri var ya, üstün esre, onların bile hatasını yapmadan baştan sona tekrardan yazmaya mukabildir dedi.
Demek ki Allahu Teala Zülcelal Hazretleri bu Kur'an-ı Kerim'in ezberlenmesini kolay kıldı ya, Allahu Teala biz bunu sahipleneceğiz dedi. Hamallar olacak, yani Kur'an-ı Kerim'i yüklenenler olacak. İşte demek ki onun gibi nice alimler var. Kitap ortadan kalksa dahi hareke yanlışı yapmadan o Kur'an-ı Kerim'i Fatiha'dan başlayıp Nas suresinde bitirip o aradaki 6632 ayetin harekelerini yanlışsız olarak yazacak. Demek ki Allahu Teala bu Kur'an-ı Kerim'in korunacağını ta ayetle bize bildirdi. Demek ki Kur'an-ı Kerim bize geldi. Nasıl geldi? <laughs> Şimdi nasıl geldi? Normal mi geldi? Nice uğraşlar oldu değil mi? Ezberleyenler belki nice sıkıntılar çektiler. Hafız arkadaşlar böyle mesela Kur'an kursuna giderken onlar bile nefisle mücadele edip gittiler. Ezberledik ama nasıl olduk hafız? Sen bir de bize sor hocam, dumanımız çıktı. Değil mi? Her şey anlatıldığı gibi böyle son cümleyle, noktayla tamamlanmıyor. Demek ki bu Kur'an'ı bir insan bırakırsa, hükmüyle amel etmezse, indirdi. Heva ve hevesine uyarsa nedir o? Dünyaya uydu. Hevasına uydu. Nefsine uydu. Nefsine tabi oldu. Kur'an-ı Kerim bıraktı. Allah diyor ki onun bir dostu yok dünyada. Koruyucusu da olmayacak. Subhanallah. Ne kadar elim verici bir sıkıntı değil mi? Ne kadar elim verici bir azap olur bizim için ya ahirette bu. Onun için faydalı bilgileri almak gençler sizin en büyük vazifeniz. Faydalı bilgi alacaksınız. Faydalı bilgiler, önemli bilgiler alacaksınız ki bunları kafanıza nakşedeceksiniz. İslamiyet'i Resulullah'ın anlattığı gibi hayatınıza tatbik edip de yaşayacaksınız. O zaman siz bir kale gibi olursunuz. O zaman siz bir direk gibi olursunuz. O zaman siz yıkılmazsınız. Karşınıza kim gelirse gelsin, İslamiyet'i kim kötülemek isterse istesin, sizin rehberiniz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem olduğu için siz yıkılmayacaksınız. Faydalı bilgi. Hadis-i şerifte ise bu faydalı bilgiyi, bak şimdi faydalı bir bilgi verdik değil mi? Bu faydalı bilginin yarın ahirette ölen için bile yararı olacağını Efendimiz bize hadis-i şerifiyle bildiriyor. Kimden geliyor bu hadis? An Ebi Hureyre radıyallahu anh. Ebu Hureyre radıyallahu anh İslam'da en çok hadisi şerifi nakleden sahabedir. En çok hadis Ebu Hureyre'den gelir. Bu hadis de Ebu Hureyre'den gelmiş. Diyor ki: "İzâ mâtel insânun qadâ amelu illâ min selâs." İnsan öldüğü zaman diyor ki Peygamber Efendimiz amel defteri kapanır. Ancak şu üç şartı, maddeyi kendinde bulunanların, kendinde cem olanların amel defterleri kabre girseler dahi kapanmayacak. Bak, kapanmayacak. Nedir bunlar? Min sadakatin cariye. Sadakayı cariye. Sadakayı cariyeyi mesela tarif edersek Bir parantez içerisinde anlatmak istersek, söylemek istersek şöyle söyleriz. Sadaka-i cariye nedir? Bir yoldur. Bir okuldur. Değil mi? Bir camidir. Bir çeşmedir. Bunlar senin sadaka-i cariyendir. Sen ölsen de o camide namaz kılındığı müddetçe sana sevap geliyor diyor Peygamberimiz. Amel defterin kapalı değil. Sen bir yol yaptırdın. O yoldan insanların kolayca gidecekleri yere kolayca ulaşmalarını sağladığın için her insan oradan geçtiği zaman senin amel defterine yine yansıyor. Ondan sonra bir çeşme yaptırdın. İnsanlar yolculuk yaptıkları zaman susandılar, ihtiyaçlarını giderecekler. Durdular arabalarıyla, orada bir su içtiler, bir abdest aldılar. Bu da min sadakatin cariye, sadakayı cariyedir. İnsan ölünce amel defteri kapanır. Şu üç madde hariç. Birincisini saydık. Min sadakatin cariye. Ondan sonra ev ilmin yuntefa'u bih. Yani bir alimden, bir Allah dostundan alınan faydalı bilgiler. Şimdi Ömer Nasuh Bilmen Hazretleri bir ilmihal kitabı yazdı. Hepimiz ondan faydalanıyoruz. İşte kitap yazmak, alim yetiştirip bu alimin ilminden faydalanmak. Şimdi Ömer Nasuh Bilmen Hazretleri kabrinde rahat bir şekilde yatıyor. Amel defteri açık. Veya Efendi Hazretlerimiz kabrinde yatıyor, amel defteri açık. Veya bu dini bize böyle rahat bir şekilde anlatıp bu dini iyi bir şekilde yaşamamızı sağlayan hoca efendiler, hocalarımız kabirde amel defterleri açık. Çünkü niye? Ev ilmin yuntefa'u bi. Kendisinden faydalanan bir ilim bıraktı bize. Ondan sonra bu ikisini belki yapmak biraz zor olabilir ama üçüncüsü kolay. Evveledin salihin yed'ule. Salih bir evlat bırakmak. Hafız bir evlat bırakmak. Beş vakit namaz kılan bir evlat bırakmak. Harama, helale dikkat eden, riayet eden bir evlat bırakmak. Bir hafız evladın varsa, beş vakit namaz kılan bir evladın varsa, harama, helale dikkat eden, anaya babaya saygıyı iyi bilen bir evladın varsa, sen ölsen de kabre de girsen, bak faydalı bilgiden başladık. Ayet okuduk, hadis okuyoruz. Sen ölsen de kabre girsen de Latif Efendi buraya gelip gittiği müddetçe, alnını secdeye koyduğu müddetçe Allah anasının amel defterini açık tutacak, oraya gidecek bu işler. Ama iş kendisine bakıyor, ona bakıyor iş. Çalışacak, gayret edecek, okuyacak, kabre girecek. Biz de şimdi ne için uğraşıyoruz? Dinimizi insanlara iyi bir şekilde anlatmak, faydalı bilgiler aktarmak İçin hepimiz sarf edeceğiz, cihat edeceğiz. Böyle cihat edip hayatımızı böyle yaşayıp kabre girersek biz öldükten sonra İbrahim Ethem Ömer Hoca'dan bir şey gördüyse, onun sayesinde namaza başladıysa, onun sayesinde Kur'an-ı Kerim okuduysa, onun sayesinde medreseye gittiyse, onun sayesinde hafızını tamamladıysa, onun sayesinde abdest almayı bildiyse, onun sayesinde alnını secdeye koyduysa, kim ona vesile olduysa, o ölmüş dahi olsa, onun amel defteri Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem kıyamete kadar kapanmaz diyor. Böyle büyük bir hazine. Demek ki insan ona göre bir hayat yaşaması lazım. Kıymetli Müslümanlar, bu saydığım üç maddede sadakayı cariye, kendisinden faydalanan bir ilim, kendisinden faydalanan bir ilim, bir faydalı bir ilim alacağım birisi Ömer Nasuhi Bilmen Hazretleri veya Allah dostları veya salih bir hoca efendiden faydalanan bir ilim aldın. Bu ilimle de amel ettin. Bunları sana aktaran kişi kabire girdi. Amel defteri kapalı mı Hacı abi? Değil, açık. Çünkü sen onunla amel ediyorsun, ondan öğrendin. Ondan sonra salih evlat. Kıymetli Müslümanlar, Allahu Teala Zülcelal Hazretleri sizlerden razı olsun. Çünkü insan nefsini yenip de vaktimiz kısa olduğu için fazla uzatmayacağız. Bir 10 dakikaya bitireceğim. Allah Zülcelal Hazretleri sizden razı olsun. Bir insan nefsini yenip şuraya gelebilmesi var ya, hele böyle bir çağda, hele böyle bir zamanda, fesadın, fucurun böyle ortalıkta dolaştığı bir zamanda bir ilim meclisine gelip oturup da burada bir ayet, bir hadis dinlemek Allah herkese nasip etmez. Bak kıymetli Müslümanlar, burayı çok iyi anlayın. Çok iyi dinleyin. Ben medresedeyim. Hoca efendi sohbet ediyor. Ne diyor biliyor musun? Allah sizi seviyor ki siz buradasınız. Ne anlayacağım ondan gencim ben hiçbir şey anlamıyorum ki. Sohbet bitse de çıksam yukarıda çay içsem diyorum. Ama sonra sonra anlıyorum. Diyor ki Allah size değer veriyor. Allah sizi seviyor ki siz buradasınız. Ey kıymetli Müslümanlar, ben de size söylüyorum. Allah sizi seviyor. Allah size değer veriyor ki siz buradasınız. Allah'ın sevgili kulusunuz. Ki siz buradasınız. Neredesiniz? Dünyadaki cennet bahçelerinde. Değil mi? İlim meclislerindesiniz, ilim meclislerinde. Meleklerin gıpta ettiği bir mekanda, bir mecliste siz burada oturuyorsunuz. Vaktinizi burada geçiriyorsunuz. Onun için şeytana galip gelin, mağlup olmayın. Nefsinize de mağlup olmayın. Salı akşamları buraya gelin. Hiç işin olmaz, telefonun çalar. Hiç seni aramayacak bir insan seni arar, salı günü seni sohbete götürmez. Bu şeytanın işidir. Çünkü şeytan bizim en büyük düşmanımızdır. Değil mi? Şeytan bizim en büyük düşmanımızdır. O düşmanı yenmek de bizim en büyük vazifemizdir. Ben sizleri tebrik ediyorum.
Her birerlerinize ayrı ayrı, teker teker teşekkür ediyorum. Bu fesat zamanda, bu fitne zamanda Allah'ın evine, ilim meclisine gelip burada oturmak her delikanlının, her baba yiğidin işi değildir. Yani bu gerçek diyorum bak, bunu gerçek söylüyorum. Bunu bütün samimiyetimle söylüyorum. Her baba yiğit delikanlıyım diye gezen insan işi değildir şu ilim meclisinde oturmak. Nefse çok ağır gelir. Dedik ya sohbetin başında, İmam-ı Azam Efendimiz 1000 kere duysa 1001.'de hiç duymadığı, hiç duymamış, işitmemiş, kulaklarına öyle bir şey gelmemiş. Oysa ki 1000 defa duymuş ayeti, hadisi, ona söylüyorlar. Hiç duymamış, 1001.'de hiç duymamış bir şekilde amel ettiği için künyesinin başında İmam-ı Azam yazıyor. Nasıl iş? Bizler de sıkılmayalım. Olur bazen ben aynı şeyleri bülbül gibi tekrar ederim. Ama bizi hiç duymamış bir şekilde amel edersek kim kazanır? Hacı abi, biz kazanırız ya. Kim kazanacak? Biz kazanırız. Allah sizlerden razı olsun. Ayaklarınıza sağlık. Ve diyoruz ki dostlarımızı Allah yolunda edinelim. Ben kıymetli Müslümanlar, benim kendi meramımdır. Yani vazgeçemiyorum. Allah dostları, Allah dostları, Allah dostları. Ben hep öyle diyorum. Allah dostları hayatımızda olsun. Hayatımızın belirli bir kısmına hükmetsin. Allah dostları ölü veya diri fark etmez. Ziyaret edelim. Kabirlerine gidelim, ziyaret edelim. Allah dostlarıyla bir münasebetimiz olsun. Kabrine gitsen dahi, hayatta olmasa dahi bir Allah dostunu ziyaret edin. Oraya gidin. Allah dostlarıyla bir bağlantınız olsun. Bu çok önemlidir. Allah'ın veli kullarıyla beraber olmaya çalışın. Araştırın, bulun. Eğer onlar ahirete gitmişlerse kabirlerini ziyaret edin. Allah dostlarına sakın dil uzatmayın, laf söylemeyin. Bunu mesela her sohbetimde artık söyleyeceğim ki, çünkü o kadar şu sosyal medya denen zımbırtıda o kadar yani diller uzadı ki insanlar her şeyi söylüyor. Mesela İbrahim Ethem Hoca Efendi hocamız diyor ki, İmam-ı Rabbani Hazretleri mektubatında diyormuş ki, Allah dostlarına laf uzatan kuduz köpek gibidir. Onlara laf söyleyen kuduz köpek gibidir. Çünkü faydalı bilgi verdik. İnsan bilmiyor. Şimdi sen buraya gelmesen, burada nereden anlayacaksın ki bir insanın amel defteri açıktır? Adamın bundan haberi olmasa sen bu adama nasıl Allah dostunu anlatacaksın?
Sen bu adama nasıl diyeceksin ki ya şöyle şöyle bak Kur'an-ı Kerim Arapça bir kitap gelmiş, ezberlenmesi kolay bir kitap gelmiş. Eğer onu terk ederseniz, hevanıza, nefsinize uyarsanız sizin bu dünyada ne bir dostunuz ne de bir kurtarıcınız olacak. Bir insan bunu duymamışsa, bununla amel etmemişse, Subhanallah ne demek olduğunu bilmiyorsa, Elhamdülillah ne demek olduğunu bilmiyorsa, sen o adama Allah dostu desen sen çok ileri gitmiş olursun o adam için. Çünkü adam abdest almayı bilmiyor, gusül almayı bilmiyor. Hani bu söylemlerimle yadırgamıyorum. Çünkü toplum bunu bilmiyor. Nasıl gusül alınır insan onun farkında değil, bilgisinde değil. Nasıl abdest alınır onun bilgisinde değil. Camiye hangi ayakla gireceğiz, hangi ayakla çıkacağız bu sünnetlerin bilgisinde insan değil. Camide nasıl oturulur, nasıl kalkılır, namazda nasıl hareket edilir insanlar bunun bilgisinde değiller. İşte bizler faydalı bilgi vererek gençlerimize, sizlere, kendimize İslamiyet'i iyi bir şekilde yaşayıp kalkındırmamız lazım. Gidiyorsun adam namaz kılıyor, sen iki rekat kılmadın adam selam veriyor. Ne okuduğu belli değil, bir şeyler okuyor. Kendine göre namaz kılıyor. Şimdi ona da diyemezsin ulan da nasıl namaz kıldın? İşte orada iyi bir akıl yürütüp kalbini kırmadan o arkadaşı kazanmak lazım. Allahu Teala Zülcelal Hazretleri buraya kadar atmış olduğunuz her bir adıma kabul olunmuş haccı ekber sevabı ihsan eylesin.